Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda beş maddede finans içerikleri nasıl yazılır hep birlikte bunu konuşacağız. Videomuzda neler var? Finans içeriklerinde yer alması gerekenler, almaması gerekenler, aktardığımız bilgilerin kullanıcıya nasıl bir ifadeyle sunulduğu, gündemi takip etmenin ne kadar önemli olduğu ve her bir markanın finans sözlüğüyle alakalı oluşturması gereken ve izlemesi gereken çeşitli adımlardan bahsedeceğiz. İlk maddemiz doğru bilgi vermek. Özellikle finans içeriklerinde, sağlık sektöründe olduğu gibi doğru bilgilerin kaynağı ve doğru bilgilerin ifadesi çok çok önemli. Sonuçta burada siz belirli bir banka için, belirli bir finans kurumu için ya da belirli bir halka arz olmuş bir şirketle alakalı bir içerik üretiyorsanız mutlaka o bankanın, o şirketin sahip olduğu verilerle, sayılarla, prosedürleriyle çok yakından ilişkili olmanız gerekiyor. Yani önce bunları marka ekipleriyle iyi anlamanız gerekiyor. Çünkü bir bankanın faiz oranıyla diğer bir bankanın faiz oranı aynı olmayabilir. Eğer içeriklerde, özellikle hizmet sayfalarında bu tarz bilgilere yer veriyorsanız ve kullanıcıların gerçekten kredi çekerken ya da farklı işlemler yaparken bilgi alabileceği, çeşitli adımlar izleyebileceği sayfalara içerik üretiyorsanız mutlaka ilgili kurumun prosedürlerine, işlemlerine ve aşamalarına aşina olmalısınız. Bir sonraki maddemizde finans içeriklerinin blog tarafını birazcık ilgilendiriyor aslında ama hizmet sayfalarını da ilgilendiriyor olabilir. Hiçbir şekilde finans içeriklerinde yatırım tavsiyesi verilmemekte. Bununla ilgili sizler de birçok farklı kurumda, finans sözlüklerinde bu tarz ibareler görmüşsünüzdür. Yatırım tavsiyesi değildir. Burada bir şeyler anlatılıyor ama hiçbir şekilde bir yönlendirme söz konusu değildir diye. Bu direkt yasak bir konu bu arada. Hiçbir blogda, hiçbir kategori içeriğinde kullanıcıya herhangi bir tavsiyede bulunmak, çeşitli bir yönlendirmede bulunmak kesinlikle yasak. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü orada kurumu zora sokabilecek, çeşitli hukuki prosedürlerle zorluklar yaşatabilecek bir pozisyona getirebilirsiniz. O yüzden mutlaka yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Bir sonraki maddemizde hesaplamalara yer vermek. Bu nedir? Siz mesela bir faiz oranıyla alakalı bir blog içeriği yazıyorsunuz. Ben işte şu kadar faiz oranıyla işte bileşik faizle yıl sonunda ne kadar elde edebilirim gibi. Tabii ki de bunu net bir şekilde söylemeyeceksiniz. Ama kullanıcıya örnek veriyorum bileşik faizle alakalı bir şey anlatırken ve blog içeriğinden bahsederken bunu gerçekten yediden yetmişe anlaşılır bir dille aktarmanız çok çok önemli. Örneğin burada genellikle hani kullanıcının yüz T L'si varsa, şu kadar aydan koyarsa, faiz oranı yüzde üç ise gibi gibi böyle çeşitli örneklerle, oranlarla hesaplamalara yer verirseniz bu hem Google arama sonuçlarında sizi ön plana çıkaracaktır. Çünkü özellikle finans içeriklerinde çeşitli işlem örneklerine yer vermek, kullanıcıya örneklerle belirli baremler üzerinden, para miktarları üzerinden ulaşabileceği sonucu tahmin etmek, tabii ki de bunların örnek olduğunu belli etmek Google tarafından çok seviliyor. Gayet açıklayıcı, kapsayıcı bir içerik olduğu aslında kabul ediliyor. Google sıralamalarında üste çıkmak istiyorsanız buna dikkat edebilirsiniz.
Bir sonraki maddemizde finans içeriklerinde özellikle gündemi takip etmeniz çok önemli. Gündem takibi dediğimiz nedir? Bir faiz kararı açıklanabilir, F E D tarafından açıklanan bir karar olabilir ve finans içeriklerinde çok hızlı aksiyon almak gerçekten önemli. Siz eğer güncel bir blog sayfanız varsa bu tarafta, finans içerikleriyle alakalı kullanıcılara güncel bilgi veriyorsanız, vermiyorsanız da yine bunu tercih edebilirsiniz. Değişen faiz oranlarıyla alakalı yılbaşında köprü ücretleri olabilir, farklı şeyler olabilir. Yani bu şekilde açıklanan ve günlük olarak borsayı, altını, bütün böyle piyasayı etkileyecek en üstte haberlerde çıkan içeriklerle alakalı haberdar olmanız gerekiyor. Tabii ki de bizim ajansımızda finans okuryazarlığı çok yüksek. Bu alanda eğitimini tamamlamış ve gerçekten finans açıdan kariyerini sürdüren ekip arkadaşlarımız ve yazar arkadaşlarımız bize destek veriyorlar. Burada hem işin içinde olmak çok önemli hem de içerik ürettiğiniz kurumla sürekli irtibat halinde olmanız çok önemli. Sonuçta sektörün içinde olan marka tarafı, onlardan çok sıkı bir şekilde feedback almak ve acil taleplere cevap verebilmek de çok kritik. Son maddemizde dijitalde görünür olmak istiyorsanız ve finans tarafında otorite bir web sitesiyseniz sizler mutlaka bir finans sözlüğü kurmanızı öneriyoruz. E bununla ilgili çok fazla finans terimi var, çok fazla kelime var. Ciddi anlamda burada yüzlerce, binlerce finans terimi üzerinde sözlük oluşturan çeşitli firmalar da var. Burada en detaylı bilgiyi verebileceğiniz bir sözlük, bir bilgi bankası finans tarafında oluşturmanızı bizler çok öneriyoruz. Hem kullanıcı oraya çok basit bir terim arattığında bütün böyle evergreen sorgularda, arama sorgularında çıkmak istiyorsanız bu sözlük işinize çok yarayacaktır. Hatta bu sözlüğün altına yine örneklerle doldurabilirsiniz. Bir bileşik faiz nedir açıklamasının altında örneklerle ya da çeşitli F A Q'larla bu sayfaları güçlendirebilirsiniz. Sizin eğer bir çok kapsamlı, gerçekten bilgi verici bir finans sözlüğüne sahipseniz arama motorları yine sizi üst sıraya taşıyacaktır. Bugünkü videomuzda dijitalde yer alabilecek en kapsamlı finans sözlüğüne sahip olabilmeniz için, en kapsamlı finans içeriklerini üretebilmeniz için ve gerçekten finans alanında kullanıcılara doğru ve faydalı bilgiler verebileceğiniz çeşitli ipuçlarını sizlerle paylaştık. Bu ipuçlarını takip ederseniz mutlaka otorite sahibi, güzel, kapsamlı bir web sitesi elde edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada bu bir yatırım tavsiyesidir. Eğer siz